Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin.
Ben de bir şeyin eksik olduğunu hissediyorum. Bu eksiğimi kapatmayı öyle çok istiyorum ki.
Genç adamın bir eksiği vardı. Ona bakanlar bunu görmüyorlardı. Başarılı, yakışıklı ve varlıklıydı. Ama bir eksiği vardı. Bunun ne olduğunu çok iyi biliyordu. Acaba sende de bu eksik olabilir mi? İçi bir türlü rahat olamıyordu. Bu eksikliği nasıl giderebilirdi acaba? İsa bunu mutlaka biliyordu.
İyi öğretmenim, sonsuz yaşama kavuşmak için ne yapmalıyım?
Eksikliğini duyduğu şey buydu işte. İsa'ya iman etmekle başlayan ve ölümden sonra cennette devam eden sonsuz yaşamdır. Genç adam buna sahip olmak istiyordu.
Sonsuz yaşama sahip olmak istiyorsan Tanrı'nın buyruklarını yerine getir. Çalmayacaksın, zina etmeyeceksin, yalan söylemeyeceksin, öldürmeyeceksin, annene ve babana saygı göstereceksin.
Bunların hepsini zaten yerine getiriyorum.
Sen de aynı yanıtı verebilir miydin?
Neyin varsa hepsini sat, parasını yoksullara dağıt. Sonra gel beni izle.
Genç adam bunu duyunca çok üzüldü. Çünkü son derece varlıklıydı. Üzüntüyle oradan ayrıldı. Para onun için İsa'dan ve sonsuz yaşamdan daha önemliydi.
İnsan hem varlıklı olup hem de İsa ile birlikte gidemez mi?
Tabii ki gidebilir. Yalnız sorulması gereken soru şu. Hangisi daha önemli? Bunun için küçük bir deney yapalım.
Bunlar ne işimize yarayacak?
Onları dünyanın ışığı olan İsa'ya benzetiyorum.
Mumları ben yakabilir miyim?
Ne güzel ışıkları var.
Mumun önünde bu yüz liralık kağıt parayı tutarsam ne olur?
Kağıt para mumun ışığını kapatır.
Şimdi anlıyorum. Para bu adamın önünde duruyordu. İsa ise onun arkasındaydı.
Para adamı İsa'dan ayırıyordu.
Bu başka türlü de olabilirdi. Şimdi kağıt parayı mumun arkasında tutacağım.
Şimdi İsa önde duruyor, para da mumun ışığıyla aydınlanıyor.
Gördün mü? Demek ki bunların hangi sırayla durdukları önemliymiş. Bu genç adamın yaşamında para ön sıradaydı. Bu nedenle belki de sonsuz yaşamı kaçırmış oldu. Hikayenin böyle bitmesi ne acı. Dilerim senin İsa ile olan hikayenin sonu mutlu olur. Şimdi bir düşün bakalım. Acaba senin yaşamında İsa'dan önce gelen bir şey var mı? Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diliyor. Hazinebul nokta com.